Yunus Emre. Yunus Emre'nin hayatına ait kesin bilgiler çok azdır. Onun doğduğu, yaşadığı yer ve hayatı hakkında söylenen menkıbeler ile çeşitli yerlerde, onun için yapılmış makamlar ve mezarlar, bu büyük şairin mezarının bulunduğu yeri de belirsiz hale getirmiştir. Kendi kurduğu Yunus Mektebi'ne mensup şairlerin şiirlerinin, onun şiirlerine karışmasıyla, Yunus Emre'nin kimliğinin belirlenmesinde karışıklıklara sebep olmuştur. Yunus Emre'den sonra yaşayan, Miskin Yunus, Aşık Yunus, Derviş Yunus gibi daha başka adlarla anılan veya Yunus adını taşıyan şairler onun hayatı gibi şiirlerinde gölgelemiştir. Yunus Emre, eserlerindeki bilgilere göre Anadolu'da birçok yeri gezmiş, Azerbaycan'a kadar gitmiştir. Konya'da Mevlana'nın meclisinde bulunmuştur. Adnan Sadık Erzi'nin, Beyazıt Devlet Kütüphanesi'nde bulunan bir mecmuada tespit ettiği bilgilere göre, Hicri yedi yüz yirmi, Miladi bin üç yüz yirmi tarihinde seksen iki yaşında ölmüştür. Bu duruma göre, bin iki yüz kırk yıllarında ikinci. Giyaseddin Keyhüsrev zamanında doğduğu tahmin edilmektedir. Yaşlılık yıllarını son Selçuklu Sultanı beşinci Kılıçarslan ile Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey zamanında geçirmiştir. Yunus Emre'nin Tapduk'un dervişi olduğu, uzun yıllar şeyhine hizmet ettikten sonra Sakarya Havzası'da bulunan Sarıköy'de yaptırdığı zaviyesinde bir süre halkı irşat ettikten sonra olduğu ifade edilir. Hacı Bektaş Veli, Velayet Namesinde, Yunus Emre ve Şeyhi Tapduk Emre'yi, Bektaşi olarak göstermiştir. Ancak Yunus Emre, şiirlerinde Tapduk Emre, Mevlana, Ahmet Fakih, Seyyid Necmüddin gibi şahıslardan söz eder ancak Hacı Bektaşi Veli'den hiç söz etmemiştir. Yunus'un şiirlerinde Bektaşi olduğuna dair de bir unsur da bulunmaz. Yunus Emre ile ilgili çalışma yapanların da doğduğu ve yaşadığı yer konusunda farklı görüşleri bulunmaktadır. Yunus Emre adı ve şöhreti Türk halkı arasında çok yaygın bir şair olup şiirleri bugün bile severek okunmaktadır. Mevlana'nın onun için, ilahi konaklardan geçerken, her çıktığım menzilde Yunus'un izini gördüm, demesi şairin halk arasında değerini göstermesi bakımından önemlidir. Eğirdir, Bursa, Keçiborlu, Emre Köyü, Aksaray, Karaman ve Erzurum'un Dutçu Köyü gibi Anadolu'nun pek çok yerinde onun adına makamlar, anıt mezarlar yapılmış, başka Yunuslara ait mezarlar da bu şaire ait kabul edilmiştir. Yunus Emre'nin eserlerine göre, Arapçayı ve Farsçayı bildiği, Tevrat'ı, Zebur'u, İncil'i ve Kur'an-ı Kerim'i okuduğu, ayetlerden, hadislerden iktibaslar yapacak derecede sağlam bir İslami kültüre sahip olduğu anlaşılmaktadır. O, Konya Medresesi'nde öğrenim görmüş, Mevlana ve Ahmet Fakih gibi şahsiyetlerin bulunduğu meclisler ve eğitim yerlerinde yetişmiştir. Yunus Emre'nin edebi kişiliği. on üçüncü yüzyılın ikinci yarısı ile on dördüncü yüzyılın başlarında yaşamış olan Yunus Emre, Anadolu'da gelişmeye başlayan tasavvufi halk edebiyatının en önemli kaynağı ve temsilcisidir. Şiirlerini, aruz ve hece vezni ile yazan Yunus Emre, halk şiirinin vezin ve ahengine, aruzdan daha yakın olduğu görülür.
Yunus Emre, yaşadığı ilahi aşkın heyecanını şiirlerinde terennüm eden bir derviş, şeriata bağlı, tarikat yolu ile marifete ulaşmış, hakikatin nuru ile ruhunu arındırmış, kamil bir insandır. Türk şiirine nefes adını veren Yunus'un şiirleri, gönülleri aniden parlayan bir ışık gibi aydınlatıp kaybolur. Yunus Emre'nin şiirlerinde, başta aşk olmak üzere, aşık ve halleri, gönül, gönlün içinde bulunduğu durumlar, gönül yıkmama, dünya ve dünya hayatı, hayatın geçiciliği, insanlara iyi gözle bakma, nefis, nefis terbiyesi, toplumda aksayan yönleri eleştirisi, tevazu, sabır, cömertlik, gerçek sevgili için yaşama ve çalışma, ölmeden önce dünyada hesap verme ve ölüm gibi pek çok konu yer almıştır. Şiirlerinde büyük bir yer tutan aşk, ona göre bir varlığa sevgi duymaktır. Yunus'un aşkı, ilahi yani gerçek aşk, Allah aşkıdır. Yunus Emre, gazel tarzında naat türünün de edebiyatımızdaki ilk temsilcisidir. Yunus'un, anlamı kapalı olduğu bazı şiirleri, şatiye özelliği gösterir. Aslında anlaşılır gibi görünen çok sayıdaki şiirinde aynı durum görülür. Eserleri, Yunus Emre, Türk Edebiyatı'nda hem Türkçe mesnevisi ve divanı olan ilk şair hem de Anadolu'da başlayan Türk Edebiyatı'nda ilk Türkçe divan sahibi olan şairdir. Birinci eseri, Risâletü'N-NUSHİYYE, küçük bir öğüt kitabı olan bu eser, bin üç yüz yedide yazılmış tasavvufi ve ahlaki bir mesnevidir. on üç beyitten oluşan bir manzumeden sonra kısa bir düzyazı yer alır. Yazma nüshaya göre beş yüz altmış iki, matbuya göre altı yüz yirmi üç beyittir. Bu eserde kullandığı dil, divanındaki şiirlerine göre daha durgundur. Divanı gönüle, bu eseri ise akla hitap eder. Anlaşılırlık yönünden bu eser daha açıktır. İkinci eseri, Divan, Yunus Emre'nin ikinci eseridir. Daha çok gönül coşkunluğu ile gönül dünyasına açılan manzumelerden meydana gelmiştir. Ona yakın nüshası bulunan divanın, Millet Kütüphanesi'ndeki nüsha eldeki en iyi nüshadır. Yunus Emre'yi ilk keşfeden Fuat Köprülü, divanını ilk yayınlayan ise Burhan Ümit Toprak'tır. Video umarım faydalı olmuştur. Abone olup destekleyebilir ve bizi bu tarz videoların devamı için teşvik etmiş olursunuz.